Çok defa karşılaşılan ve her zaman karşılaşabilecek bir sorun daha. Ev sahibi yani kiralayan tarafından kira kontratınız devam ederken evi tahliye etmenizin istenmesi ve bu nedenle zarara uğramanız. Birçok vatandaşımız bu durumda ev sahibinden neler talep edebileceğini, nasıl bir yol izleyeceğini tam olarak bilmiyor. İnanıyorum ki bu açıklamamızdan sonra ev sahipleri de kiracılar da daha bilinçli hareket edeceklerdir. Kanunda yer alan yasal gerekçeler ve tahliye davası olmaksızın ev veya iş yeri sahibi sizi zorla tahliye etmişse bu halde sözleşme devam ederken yapılmış olan hukuka aykırı bu tahliye işlemi nedeniyle uğradığınız zararları ev veya iş yeri sahibinden talep edebilirsiniz. Talep edebileceğiniz bu zararlar taşınma için yaptığınız masraflar ve yeni kiraladığınız ev veya iş yeri kirası daha fazlaysa bu fazla miktar gibi zararlardır. Bu masrafları şu şekilde sıralayabiliriz. Taşınmazı kiralarken ödediğiniz emlakçı hizmet komisyonu, taşınmak için gereken nakliye ücreti, yeni taşınacağınız taşınmazla eski oturduğunuz taşınmaz arasında kira ve varsa aidat farkı. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Eski taşınmazınızda kalan kira sözleşme bedeliniz kadar talep alabilirsiniz. O oran kadar alabilirsiniz. Bunun dışında taşınacağınız yeni taşınmaz için yapacağınız her türlü gider, taşınma öncesi ve sonrası temizlik hizmet ücretleri, elektrik, su, doğalgaz, telefon, internet, dijital gibi abonelikler için yapacağınız masraflar ve harcayacağınız zaman için belirleyeceğiniz tutar da aynı zamanda talep edebileceğiniz kalemler arasında yer almaktadır. Yeni taşınacağınız yer eski oturduğunuz yere göre iş yerinize daha uzaksa ve bunun için vesait değiştirmeniz gerekiyorsa veya daha fazla yakıt harcamak zorundaysanız bunların doğru hesaplanarak talep edilmesi de mümkündür. Yeni taşınacağınız yer eski oturduğunuz yere göre iş yerinize veya sosyal aktivite yapmanız gereken bölgelere daha uzaksa ve siz bunun için her gün daha fazla zaman harcamak zorunda kalıyorsanız bunlar için belirleyeceğiniz bir bedeli de ayrıca talep edebilirsiniz. Özellikle bu maddeyi varsa eşiniz ve çocuklarınız açısından da ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Kira sözleşmesinden kaynaklanan bu dava sulh hukuk mahkemesinde açılır. Bu davayı kiraya verenin yani ev sahibinin yerleşim yerinin bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesinde açmalısınız. Bu alacağın zaman aşımı on yıldır.